O zaman sizden de biri gelsin.
Bizim şef Sabit abimdir.
Ben bando şefiyim. Haydar, seni şef olarak atıyorum. Geç bakayım.
Gel.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Vur bakayım.
Geldiler.
Tören başlıyor. Dikkat!
Açıyorum.
Aç.
Ta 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 ta
Tamam Mere.
Lanet olsun, mahvoldum.
Normal. Ya bu. Şişede durduğu gibi durmuyor ki.
Ama bırak şunu elinden Sabit. Saçlarım mahvoldu kızın işte. Asiye'ymiş.
Ee, siz e, Japon kralını mı bekliyordunuz?
Ne yapacağız şimdi?
No problem. Bir şakası daha var.
Gordonlu'yu bağlayalım.
Hadi bağlayalım hadi.
Toparlayalım biraz. Saçlarım, kıyafetim mahvoldum ya.
Ay ay tamam.
Ağlama Ayten bacı. Palyaçolar ağlamaz.
Ay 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 Recep, sakin olun.